İnsanlığın ortak düşmanı koronavirüs kovid on dokuzla savaşımız sürüyor. Kızılay plazma bağışı için gerekli hallerde bu işe tahsis edilmiş özel, virüsten arındırılmış güvenli araçları ve personeliyle kahramanlarımızı evinden alıp en yakın noktadaki immün plazma bağış merkezine kadar götürüyor. Koronavirüse yakalanıp iyileşen, Sağlık Bakanlığımız rehberlerinde belirtilen süreler sonunda testleri negatif çıkan kişilerden alınan plazmalar, bu hastalığın pençesinde kıvranan hastalar için kullanılıyor. Vücudunun ürettiği antikorlarla bu virüse bağışıklık kazanmış olan insanlar ne kadar çok sayıda plazma bağışçısı olurlarsa, bu virüse karşı zafere ulaşmamız o kadar kolay olur. Bu zorlu günlerin sonunda plazma bağışınla insanlık kazanacak.